Evet sevgili seyirciler, bu yıl biz gene Bursa Tarım Fuarı'ndayız. Bursa Tarım Fuarı'nda bakalım kimler hangi ürünleriyle fuarda yerlerini almışlar, hangi yeniliklerle sunumlarını çiftçilerimize, ziyaretçilerimize yapıyorlar. Bunları değerlendireceğiz. Evet sevgili seyirciler, Vizyon Türk TV ekranlarında Anadolu Kervanı Bursa'da, Bursa Tarım Fuarı'nda. Evet sevgili seyirciler, Bursa Tarım Fuarı'nda bu sene güzelliklerin üzerine güzellikler katıldı. Birçok yeni firma var ve aynı zamanda da bu fuarın içerisinde bu yıl ilk kez katılımını sağlayan Tarım AŞ var. Tarım AŞ ne yapıyor? Bursa Tarım AŞ'nin Bursa ile ilgili yapmış olduğu çalışmaları da genel müdürümüzle değerlendireceğiz. Bakalım bize hangi bilgiler verecek. Efendim, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Öncelikle hoş geldiniz standımıza. Ali Gülbay, Bursa Büyükşehir Belediyesi Tarım AŞ Genel Müdürüyüm. Tabii Tarım AŞ Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin en yeni iştiraki, en yeni şirketi. Son değişen belediye kanunu çerçevesinde Büyükşehir Belediyeleri artık tüm ilçeleri, tüm mahalleleri kapsamakta. Bu çerçevede Büyükşehir Belediye Başkanımız seçimden önceki programıyla beraber de Tarım AŞ'yi kurdu. Bir yönden de Kırsal Hizmetler Daire Başkanlığımız kuruldu. Tabii ikisinin de farklı özellikleri var. Bünye aynı olmasına rağmen. Tarım AŞ bir şirket, anonim şirket, normal bir ticari kanunla kurulmuş bir şirket. Tabii amacı farklı, birazcık da sosyal amaçları olan bir şirket. Kâr marjından ziyade daha çok hizmet sunan bir şirket. Türkiye'de de ilk defa bir belediyenin, bir büyükşehir belediyesinin tarımla alakalı kurmuş olduğu ilk şirket. Böyle bir özelliğe de sahip. Tabii Bursa her ne kadar sanayi kenti olarak bilinse de Türkiye'nin en önemli tarım kentlerinden biri, belki de en önemlisi. Çok farklı özelliklere sahip bir kent, farklı ürünlere sahip bir kent. Doğusundan batısına, kuzeyinden güneyine kadar farklı iklim koşulları, farklı yüz ölçümleri, farklı toprak yapıları olduğundan dolayı çok değişik ürünlere sahip bir kent. Tabii tarım potansiyelinin bu kadar yoğun olduğu bir şehirde de belediyenin tarımla alakalı, kırsalla alakalı çalışmaları çok önemli. Tabii bakanlık düzeyinde yapılan çalışmalar var ama belediyelerin de yerelde, kaynağında bu işlere girmesi çok çok değerli bir durum. Çünkü ben vatandaş olarak, bireysel olarak da bu süreçten çok fazla yararlanacağımı düşünüyorum. Bursa tabii çok değişik özelliklere sahip bir kent olduğunu bahsetmiştik. Bize Tarım AŞ olarak da üreticimizi, köylümüzü, çiftçimizi, vatandaşımızın bu zor koşullarda üretmiş olduğu ürünleri bir şekilde pazara ulaştırma noktasında, markalaştırma noktasında, standartların geliştirilmesi noktasında, kalitenin artırılması noktasında görev alıyoruz. Tabii yeni bir şirket olduğumuzdan dolayı bazı süreçler şu anda devam ediyor, bazı süreçlere başladık. Alanımız çok geniş, çok fazla projemiz var. Ama çok gerçekten de ses getiren ve getirecek olan projeler ve vatandaşın da beklentisi olduğu projeler. Tabii yavaş yavaş da onlardan da bahsedebiliriz açıkçası.
Evet, onu soracağım. Şimdi ilk önce vatandaşın Tarım AŞ'ye bakış açısı ne? Ve vatandaşı yani çiftçimizi sevindirecek projeler neler?
Şimdi tabii Bursa'ya baktığımızda en önemli tarımsal ürün meyve sebze. Yani ki Bursa Türkiye'nin meyve deposu diyebiliriz. İşte armutundan, Santa Maria'sından deveci armutuna, keza incirinden kirazına kadar çok değerli ve potansiyele sahip ve katma değeri yüksek olan ürünlerimiz var. Keza sebzede de aynı şekilde domates, biber olmak üzere birçok ürün Bursa'da yetişebiliyor. Tabii bunun Tabii üreticimizin en önemli sorunu da tabii malının, ürününün bir şekilde bunların değer yapması, daha fazla fiyata satılması, daha kaliteli ürün oluşturulması. Biz bu çerçevede şu anda Gürsu'da meyve sebze ihracat merkezi yapıyoruz. Gürsu'da eski halimizde büyük bir alan, 20 bin metrekare kapalı alan olacak bir tesis. Bu tesisle biz de Bursa'daki bu ürünleri en iyi şekilde işleyip, paketleyip, standartlarına ayırarak kalite sertifikalı bir şekilde ihracatını gerçekleştirmek ve pazarını gerçekleştirmek, pazarını oluşturmak yurt dışında. Tabii bunu özel sektör de yapıyor ama işte ufak işletmeler var, ufak ihracatçılarımız var. Tabii bir de parasını alamayan üreticilerimiz olabiliyor. Burada büyük bir sıkıntı. İşte burada da belediye garantörlüğünde, belediye desteğinde vatandaşımızın Bursa ürünlerinin dünya pazarlarında tanıtımını, pazarlanmasını, satışını sağlamak istiyoruz. Bu çerçevede şu anda çok büyük bir yatırımımız var. O tamamlanınca da süreç hızlı bir şekilde başlayacak.
Aslında en güvenilir ve en garantili bir köprü oluşturuyorsunuz.
Tabii yani şöyle bir şey, yani Avrupa'ya baktığımızda, dünyaya baktığımızda üreticiler örgütlenmiş. Yani örgütlü yapılar var, kooperatifler olsun, üretici birlikleri olsun. Örgütlenince daha büyük rekabet artıları oluyor, avantajları oluyor. Hem fiyat noktasında hem ürün noktasında. Öyle siz bir Yunanistan'a ya da başka bir AB ülkesinden herhangi bir şey almak isterseniz direkt alamazsınız. Birliğe gitmeniz gerekiyor, birlikten almanız gerekiyor ve rekabetiniz olmuyor. Ama Türkiye'de bu sağlanamadığından dolayı maalesef rekabet şartları vatandaşın, üreticinin lehine değil. İşte belediye fonksiyonu bunun işin içine girdi mi biraz daha farklılaşacak açıkçası. Tabii meyve sebzenin yanında meyve sebzeyle alakalı bir de bu yaş kurutma tesisimiz var Kemalpaşa'da, Ovazat'ta. Biber için yapılan bir tesis ama farklı sebze ve meyve kurutma imkanı var. Onu da geçen sene bir biber kurutma işlemini yaptık. Bu sene de revize ettik. Tekrardan bu biber sezonunu yetiştirdik ve tekrardan biber kurutmaya başladık. Ama sadece biber değil, farklı ürünler de kuracak. İşte soğanından pırasasına kadar, ne bileyim nanesinden kekiğine kadar birçok ürünleri kurutup paketleyip pazara ulaştırma hedefindeyiz aynı şekilde. Ona da büyük bir talep var. Fuarlarda bayağı bir talep alıyoruz. Yaş meyve sebze kadar kurutulmuş ürünlere de çok büyük bir talep var açıkçası. Keza Gürsu'da yapacağımız tesiste de bir de dondurulmuş ürünlerle alakalı bir bölümümüz var. Sadece meyveyi, sebzeyi yaş olarak veya kurutulmuş olarak değil, bir de donuk olarak piyasaya sunmak istiyoruz. Bu şekilde de hem ikinci kalite çıkma dediğimiz ürünleri bir şekilde pazarda Değer bulmasını sağlayacağız ve vatandaşa da bir şekilde bu dönüşü sağlanmış olacak. Meyve sebzeyle alakalı tabii ana projelerimiz bu. Ayrıca de Kent Hali'nin işletmeciliği bizde. Hikmet Şahin, Bursa Hikmet Şahin Kent Hali ki Bursa'nın değil Türkiye'nin en modern hali şu anda. Altyapısı olarak, fiziksel durumu olarak dünya çapında önde gelen hal olmasını istiyoruz ki örnekleri var bunların. Ve Türkiye'de ilk işletmesi özelleşen hal noktasında ki Avrupa'da baktığımızda bütün haller özel sektör tarafından ya da kamunun şirketleri tarafından işletilmekte. Türkiye'de biz bunu ilk defa tam boyutuyla işleten bir şirketiz. Bu da bir ilk oldu. Artı yani biz girdikten sonra da halde ki o ticaret hacmi daha da genişledi ki daha da genişletiyoruz. Amacımız da ticaret hacmini genişletmek, hem üreticinin kazanmasını sağlamak hem de tüketicinin kazanmasını sağlamak. O ticareti bir şekilde düzenlemek. Meyve sebze alandaki ya da çalışmalarımızdan bazıları tabii farklı alanlar da var. Bursa'da tarım alanı çok geniş. Yani hayvancılıktan tutun, yani gıda, yani sonuç olarak gıda sektörü bir şekilde işlenip vatandaşa ulaşan bir sektör. Çok geniş. Meyve sebzenin hayvancılığa kadar, arıcılıktan ne bileyim fidancılığa kadar, süs bitkilerine kadar çok geniş alana sahip. Tabii bir yönden güzel, bir yönden de bizim için zor. Çünkü her alanda uğraşmamız gerekiyor.
Yelpaze geniş.
Yelpaze çok geniş gerçekten. Tabii yeni bir şirket ama biz bayağı bir yol aldık. Kısa zamanda şirketimiz büyüdü. Belli bir ciroya ulaştı, belli bir karlılığa getirdik. Tabii ana hedefimiz tabii biz şirketi kendi ayakları üzerine durmasını istiyoruz. Yani kendi ayakları üzerine dursun ki yatırım yapsın, iş yapsın, üreticiye destek sağlasın. Bu amaçla çalışıyoruz. İşte hayvancılıkla da alakalı <clears throat> tabii hem büyükbaş hem küçükbaş, işte belediyemizin de desteğiyle beraber işte bazı çiftçilerin, üreticilerin talepleri oluyor, ufak tefek ihtiyaçları oluyor. Bunları tabii bir şekilde sağlıyoruz. Belki işin <clears throat> kolay kısmı bu. Diğer taraftan da vatandaşın besleyebileceği ucuz ve kaliteli ırklar üzerine şu anda bir çalışmamız var. Nasip olursa vatandaşa uygun fiyatta besilik dana satışımız başlayacak bir ay, 1,5 ay içerisinde. Tabii piyasada belli bir rakamlar var, belli fiyatlar var. Hem de arz düşüklüğü var, talep fazlalığı var. Biz burada sadece Bursa üreticisine uygun fiyatta kar amacı gütmeden, herhangi bir kar koymadan besilik dana satışı yapacağız ve bu şekilde vatandaş kendi ahırını, kendi damını kullanarak, onları besleyerek, gerek kurbanla gerek de etle alakalı besisini yaparak, beslemesini yaparak satışını sağlamış olacak ve bu şekilde de kar elde etmiş olacak, kendisini bir şekilde idame ettirmiş olacak ve kırsaldaki o göçü de bir nebze de olsa kurtarabiliyorsak, düzeltebiliyorsak bize de kar olmuş olacak.
Yani bu da kırsalın kalkınmasına en önemli artılardan bir tanesi. Ama şunu sormak istiyorum müdürüm.
Bünyenizde kimlerle çalışıyorsunuz? Sivil toplum kuruluşlarınız dahil midir? Mesela ziraat odaları olsun, birlikler olsun ya da ne bileyim il tarımlarla ilgili, yani kimler var bu bünyenin içerisinde?
Şöyle tabii burası bir şirket, ne olursa olsun belediyenin şirketi ama biz tüm paydaşlarımızla beraber çalışıyoruz. Bunun en önemli paydaşlarımız ziraat odalarımız. Şu anda hemen hemen bütün ilçelerimizde ziraat odalarımız bulunmakta. Ayrıca de İl Tarım Müdürlüğümüz var. Tabii onların bilgi birikimleri de önemli. Ziraat odalarımızın vatandaşa olan yakınlığı da çok önemli. Tüm yapacağımız projelerle ziraat odalarıyla ve Tarım İl Müdürlüğü'yle çalışıyoruz. Çünkü yani hem onlar bu kamu kurumu hüviyetinde olsun, diğer birliklerle de beraber çalışıyoruz. Mesela örnek vereyim. Şu anda biz bir bal evi projemiz var. Arıcılıkla alakalı bir projemiz var. Arı üreticileri, bal üreticileri birliğimiz var. Onlarla beraber ortaklaşa çalışma yapıyoruz. O projeyi beraber geliştiriyoruz ve arıcılıkla alakalı tüm projeleri beraber ortaklaşa yapıyoruz. Yani biz şunu yapmıyoruz. Yani biz kamu olduğumuzdan dolayı, belediye olduğumuzdan dolayı tüm paydaşları sürecin içerisine dahil etmeye çalışıyoruz. İşte birlik varsa üretici birliklerini bu yönden aktif etmeye çalışıyoruz. Mesela örnek vereyim. Kemalpaşa'da kurutma tesisimiz var. Biberle alakalı. Geçen sene kurutma yaptık ve tüm ürünlerimizi kooperatif üzerinden aldık. Yani bunu neden yaptık? Yani üreticiden de direkt alabilirdik.
Onu soracağım, evet.
Şeyde değil ama biz istiyoruz ki üreticilerin örgütlenmesi daha da güçlensin. Kooperatifler Türkiye'de maalesef bazıları istisna tam olarak güçlü değiller. Hem finansman noktasında hem organizasyon noktasında. Biz de Bursa'da böyle bir sistem oluşturmak istiyoruz. Aslında en önemli yapacağımız faaliyetlerden biri bu. Yani üreticilerin örgütlenmesini güçlendirmek istiyoruz.
Aslında kooperatifleri de bir şekilde harekete geçirmiş olacaksınız, öyle değil mi?
Tabii. Yani mesela biz Gürsü'de yapacağımız ihracat merkezinde tüm üretici birliklerini orada dahil edeceğiz. Tedariklerini, üretim ürünlerimizi üretici birlikleri üzerinden alacağız ve bu şekilde onlar da güçlenmiş olacak. Onlar da işin içerisinde dahil olmuş olacak. Onlar da pazar sürecinin içerisinde olmuş olacak. Yani tek başımıza hiçbir şey yapmak istemiyoruz. Hep paydaşlarla yapmak istiyoruz. Bunun çeşitli örnekleri var. Yani biz üreticiyi ne kadar organize edebilirsek, örgütlendirebilirsek hem bizim için faydalı hem üretici için de faydalı. Belki belli bir zamandan sonra biz bazı şeylerden artık çekilmiş olacağız. Üretici kendi kendini orada bir şekilde organizasyonu tabii yani yapabilmiş olacak.
Kontrol ediyor olacak, evet.
O yüzden de böyle bir prensip de bir yola alıyoruz. Tüm yapacağımız çalışmalarda mesela incir alacaksak incir üreticileri birliği, işte ne bileyim balla alakalı, arıcılıkla alakalı bir şey yapıyorsak arı üreticileri birliği. Yani hep birliklerle ya da kooperatiflerle ya da odalarla çalışıyoruz ve aynı zamanda Ticaret İl Müdürlüğümüzle beraber ortaklaşa çalışıyoruz. Ve bize de fayda sağlıyor, onlara da fayda sağlıyor, vatandaşa fayda sağlıyor açıkçası yani.
Tarım AŞ çatısı altında çiftçiler zaten odalarla beraber yürüyorlardı Bursa'da. O yüzden de bu kadar güzel bir tarıma sahip oldu. Ama siz direkt olarak ihracat konusunda çok önemli Faktörlerden ve etkenlerden biri olacaksınız.
Sadece işi tek başımıza yapmak istemiyoruz. Vatandaşa kadar tüm süreci oraya kadar aktarmak istiyoruz. Üreticinin tarladan çıkartıp pazara kadar o süreçte yer almasını istiyoruz. Çünkü katma değer daha çok o tarladan, yani hasat sonrası süreç dediğimiz süreçte var. Şimdi bizim üreticimiz sadece tarla kısmında yer alıyor ama asıl katma değer hasat sonrasında. Yani tarlada 50 kuruş olan ürün pazarda 4 lira. Ne arada 3,5 lira fark var. Yani 50 kuruş kazanacağına 3,5 liralık bir fark var. O fark da o 3,5'u ne kadar biz üretici lehine çekebiliyorsak o bizim için en büyük kar. Yani sadece olayı sadece biz üreticiyi daraltmak istemiyoruz. Üreticinin o rolünü genişletmek istiyoruz, büyütmek istiyoruz açıkçası. Yani belki de en büyük fayda sağlayacak alanlardan biri de o. Çünkü biz özel sektör gibi değiliz. Daha çok bu işin kurumsallaşmasını istiyoruz. Ve doğru da adım attığımızı düşünüyorum. Yani biz Avrupa'yı da inceledik, dünyayı da inceledik. Hep bu şekilde çözülmüş ki onlar belki daha önceden çözmüşlerdir. Onların sıkıntıları da var, problemleri de var ama yani biz de böyle bir yapı oluşturduk. Yani istiyoruz ki üretici daha fazla bu işin içerisinde rol alsın, tüketiciye kadarki olan süreçte de rol alsın istiyoruz. İnşallah bunlarda da başarılı olacağımızı düşünüyorum.
Kaliteli üretimi de bu şekilde desteklemiş oluyor olacaksınız. Evet efendim, ben çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için. Fuarınız hayırlı olsun. Bakalım efendim Tarım AŞ'yi önümüzdeki zamanlarda hangi çalışmalar içerisinde göreceğiz? Hangi projelerle gelecekler karşımıza ve bizler bu projelerin içerisinde ne kadar dahil olacağız hep beraber izleyeceğiz. Teşekkür ediyoruz, çok sağ olun.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Şimdi efendim, tabii ki fuarda hem tanıdığımız hem bizlere destek olan, bizim de kendilerinden desteklerimizi esirgemediğimiz güzel dostlarımızı da görüyoruz ve onları da standlarında ziyaret ediyoruz. Efendim bir isim de bizim Turunç Tarım. Sevgili Hüseyin Bey ile biz geçen seneden beri Anadolu Kervanı'na kendisini de dahil ettik. Zaman zaman gazetemizde, zaman zaman danışığımızda ve şimdi de fuarda, aralarda da diyaloglarımızla beraber hem dostluğumuzu büyüttük hem de bakalım neler yapıyorlar. Biz bunları dedik ki ekranlardan da gösterelim. Evet efendim, Bursa'nın hakikaten tarıma adım atan ve tarım hayatında da hem köylerde olsun herkesi bilinçlendirmeye kendisine adayan hizmetlerini de Turunç Tarım'la veren Hüseyin Bey. Neler söyleyeceksiniz? Hüseyin Turunç efendim.
Salı günden beri bizim bayramımız, çiftçinin bayramı. Üretici ile çiftçiyi bir araya getirdiler. Biz de bunlarda bir röle görevi görüyoruz. Bir nevi üreticiden alıp çiftçiye teslim ediyoruz. Tabii ki bu teslimatlarda da en iyi bir şekilde hizmet vermek için firmamızdan güzel destekler alıyoruz. Biz de aldığımız desteklerin gücüyle tüketicimize yansıtıyoruz. Üreticimizden güzel makinalarımızı alıp en iyi şekilde temsil ederekten ayaklarına kadar hizmet verdik. Geri çevirmemiz hiç olmadı bu zamana kadar ve şu an bu sene bizim 4. fuarım Kaan standında. Çok güzel şeylerle karşılaştık. Çiftçi de güzel şeylerle karşılaşıyor. Yani üretici ne kadar güzel, ne kadar kaliteliyse çiftçiye yansıyor. Burada biz de ne yaptık? Bunu güzelleştirmek için dedik ki Kaan bize üretimle destek verdi. Biz de servisimizle çiftçimize hizmet destek verelim dedik. Bu şekilde de devam ediyoruz. Gayet de güzel bir şekilde gerçekten Kaan çok mu çok markalaşmış. Çiftçinin gerçekten yanında olan, yani en iyi şekilde çiftçiye ne lazım? Cebine olsun, eline olsun, evinin önüne olsun, neyse hepsini firmalarında üretmişler. Yine her geçen seneki kendilerini yenilemede bizler de tabii ki onlar yeniledikçe bizler de yeniliyoruz kendimizi. Burada birebir artık Türkiye'de motor bölümü olsun, şanzıman bölümü olsun artık kendi bünyelerindeki montajlarla bize daha çok güç verdiler. Biz daha rahat konuşabiliyoruz.
Böyle yani önemli olan çiftçimizin, tüketicimizin memnun kalması en iyi şekilde. Şikayetlere karşı da tabii ki açığız.
Evet, siz bununla ilgili servis ağınızı da oluşturdunuz.
Evet, servis ağımızı oluşturduk. Satış ağımız var yine köylerde, mahallelerde. Bir hafta birisi geziyorsa ikinci hafta gittiğimiz yerlerde arıza kriterlerini oluşturuyoruz. Yani hangi makinede ne arıza var. Bir hafta sonra da servis aracımızı ayrıyeten çıkarıyoruz. Burada eğer yerinde müdahale edebileceksek yerinde müdahale ediyoruz. Yerinde müdahale edemediğimiz yerde de servis ağımızda servisimize çekip onu en kısa zamanda kullanılır hale getirip yeniden çiftçimize teslim ediyoruz.
Peki efendim, çiftçi sizden ne istiyor? Mesela buraya da değil. Yani hani şimdi şu anda fuarda baktığımız zaman çiftçilerimiz var ama siz sonuçta bir bayisiniz de.
Evet.
Siz sadece işte çapa makineleri de değil. Yani birçok özelliği de bir arada bulunduruyorsunuz. Yani sizde yok yok ne ararsak var.
Tabii ki. Şimdi tabii ki çiftçi ilk önce kalite, ardından hizmet bekliyor. Biz de zaten kalitenin içindeyiz.
Evet.
Hizmetimizi de biz de vererekten kaliteyi yakalatmaya çalışıyoruz. Burada geldikleri zaman tabii ki ilk anlamdaki olay çapa makinaları. Yani burada çiftçinin gerçekten aradığı her şey var ufak anlamda. Yeniden tekrarından yine bir 10 beygirlik bir traktör çıkardık. 25 beygirlik bir traktör çıkarıldı. Yani ufağından büyüğüne hepsi elimizde mevcut. Mağazamızı en iyi şekilde insanlara sergiledik. Her üründen yığmayıp teker teker koyduk ki insanlar ne aradığını daha rahat görebilsin. Yerimizde yine Nilüfer'de Çalı Yolu üzerinde Açık Otopazarı'nın karşısındayız. Pazar günleri de açığız. Gerçekten ben kısa bir zamanda bu sektörün içinde kendimi bulmuş durumda oldum. Buradaki olayda da en iyi şekilde kendimizi tanıtmamız sizlerin sayesinde oldu. Mağazamızda ürün yelpazemiz tarım aletlerinde olsun, bahçe aletlerinde olsun en ufak noktasından en büyüğüne, parçasına, yedek parçasına kadar elimizde mevcut. Bunun yanında bahçe gruplarımız da var. Yani ben bahçede keyif etmek istiyorum derse o da var. ATV motosiklet grubumuz bünyemizde yine bunun servisi de var. Kaan diyor ki biz insanlara hizmet için varız. Biz de diyoruz ki Kaan'la beraber biz de insanlara hizmet için yola çıktık. Yani bizim felsefemiz bu. Buraya gelen insan kendi evinde huzurlu nasılsa benim mekanımda da aynı olsun. Çayımızı rahat içsin. Makinemizi alırken güvenerekten alsın. Arkasından bunun ya ben bunu nerede yaptıracağım demesin. Yedek parça bölümümüz var, girsin ne lazımsa onu oradan tedarik etsin. Ne bileyim servisimizde ne lazımsa yani yapılması gereken servis arkadaşlarımıza söylesinler. Onlar gerekirse biz yerine kadar Servis aracımızla gidip işlemlerimizi yapıyoruz. Firmalarımızın bize verdiği garanti desteğini biz müşterimize yansıtıyoruz. Yani bünyemizde bir rafa kaldırıp da tutmuyoruz. Firmamız bize net verirse biz bunu bizim elimizde bekletmeden, bizim elimizde bayatlatmadan müşterimize sunuyoruz. Artık tabii ki bundan sonraki olaylar da müşterinin takdirine kalmış olaydır. İnşallah iyidir. Yani önemli olan Bursa'da en iyi bir şekilde kendimizi tanıtıp insanlara en iyi bir şekilde hizmet amacımız bu.
Peki nasıldır Bursa?
Bursa'mız valla çok güzel. Yani sanayicisi de, hobicisi de, çiftçisi de bizim ürünlerimizi seve seve kullanıyor. Onlar mutlu, biz mutlu.
Evet sevgili seyirciler, Hüseyin Bey dedi ki tanıtım. Her şeyin ilk önce en ön odaklarından bir tanesi tanıtımdır. Eğer siz kendinizi nasıl sektörün içerisinde var olduğunuzu kendinizi tanıtır ve çiftçiye, tüm kurumlara da kendinizi gösterirseniz artık zaten ilk adımı aşmış oluyorsunuz. Arkasından yavaş yavaş meyveleri geliyor. Yeter ki siz sektörün içerisinde sağlam durun. Hüseyin Bey de bunu yapıyor. Bursa'da yeni atıldılar ama çok da güzel bir yol kat ettiler. İnşallah bundan sonra da güzel olacak.
İnşallah, İnşallah. İşte tabii ki bunun yanında Kaan, daha sonraki çalıştığım yeni firmalarım, ondan sonra işte derneklerimizle devamlı irtibat içindeyiz, çiftçilerle. Sizler de sağ olun bizlerle irtibat içindesiniz. Böyle çiftçiyle bizi koparmıyorsunuz. Bu da çok güzel bir şey.
Evet.
Sizlerin sayesinde de bizler kendimizi en iyi şekilde takdim etmeye çalışıyoruz.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. Bizler de görevimiz buradan herkese selam gönderiyoruz. Turunç Tarım'la kalın. Turunç Tarım'ın renkleriyle birlikte hayat yaşayın.
Bursa'nın ufak tefek taşları, Bursa'nın ufak tefek taşları keman olmuş. O yarimin kaşları keman olmuş. O yarimin kaşları. Bir omuzdan bir omuza saçları, bir omuzdan bir omuza saçları benim esmer güzeli yarimle kol kola gezelim. O benim esmer güzeli yarimle kol kola gezelim.
Evet sevgili seyirciler, fuarda ziraat odalarımızın standları olmazsa olmaz zaten. Osman Gazi Ziraat Odaları, hatta içerisinde Nilüfer'de var, Orhaneli'de var, hepsi bir aradalar. Hani çiftçinin de örgütlü, güçlü odalarından bir tanesiler. Hepsi bir arada oldukları için İl Koordinasyon Başkanımız var yanımızda ama kendisi aynı zamanda da Orhaneli Ziraat Odası Başkanı. Dağ yöresi bizim için önemlidir dedik. Oraya ne yapılıyorsa haktır dedik ve emekçilerinden bir tanesidir de kendisi. Şimdi kendilerini tanıyacağız. Efendim öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Efendim ben Nafiz Kaya, Orhaneli Ziraat Odası Başkanıyım. Aynı zamanda yeni dönemde Bursa Ziraat Odaları İl Koordinasyon Kurulu Başkanlığı'na seçildim. Hem Orhaneli Ziraat Odası Başkanlığı'nı hem de Bursa'da koordine bir başkanlık görevim var. Burada Bursa'daki diğer kurulu bulunan 15 ziraat odamızın çalışmalarıyla ilgili, bu çalışmalarda odalarımızın muhatabı gerek vilayetimiz, büyükşehir, devletin tüm kurum ve kuruluşlarıyla olan münasebetlerini sağlamaya çalışıyoruz. Projelere destek vermek, proje hazırlamak, sunmak gibi birçok görevimiz var. Bu konuda paydaşlarımız çok fazla. Bu Bursa'daki tarım fuarının da bir tarafıyız aynı zamanda. Tabii Bursa ilimiz Türkiye'deki 81 vilayetten Bursa ilimizi ayıran özellikleri de var. Bursa ilimiz birçok üründe Türkiye birincisi, hatta dünya birincisi olduğumuz ürünlerimiz var.